Gerek yok. Yeter ki öne doğru gitmesin.
Aynen.
Son basamakta da yukarı doğru kaldıracaksın. Şimdi yukarı doğru, yukarı, yukarı kaldır, yukarı kaldır, kaldır. Bırak bir tuşu bırak, tuşu bırak bir. Heyecan yapma abim, bırak. Ben tutuyorum.
Tamam bırak.
Sen çiçek ol abim. Heh, sen elini sakın sağa sola götürme. Devam. Yukarı, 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 yukarı. Bırak. Dur.
Bizim burası çok dar.
Bir şey söyleyeceğim. Sizin neyiniz oluyordu?
Babam.
Abi on üstünden sen dokuz puan alırsan yedi çok iyi olur senin için.
Yedi. Altı. Bu da bana da uzun geldi.
<laughs> Dörtlerde bak, dörtlerde.
Yok. Bana da uzun geldi bu ya.
<laughs> Sen mükemmel kullandın, öyle söyleyeyim sana.
Ben acımam.
Biz, biz gittikten sonra sen oğluna öğret bunu. <laughs> Şimdi bak, ayağınla aşağıdaki siyah demire basıp geri yatırarak ileri itikle ki alan kazan.
Aşağı.
Sen kolunu bırak abi. Aşağı tuşuna basılı tut. Gelsin. Gelsin cihaz. Gelsin. Devam. Devam. Bitti. Artık rahatsın. Devam. Hafif baskı uygularsan vuruntu yapmaz. Dur bir. Bırak. Şöyle tut. Bununla bas. Heh. Geldi. Tamam. Şimdi kaldır. Yo, şöyle elinle kaldır.